Yunanistan'da kurtarma paketi için ikinci gözden geçirme süreci devam ederken kreditörlerin talep ettiği yeni reformlar Atina'da protesto edildi. Vergi, emeklilik ve çalışma yasasını kapsayan reform programına tepki gösteren yaklaşık 5 bin kişi parlamento binası önünde toplandı. <laughs> Eylemciler yeni kemer sıkma önlemlerinin çalışan sınıfı hedef aldığı görüşünde. Kreditörlerle anlaşarak alınan yeni önlemler sıradan çalışan insanların hayatlarını ezecek. Bu gösteri insanları mücadele etmeleri hususunda uyarmalı. Çünkü en ciddi sorunlarla karşı karşıya kalanlar çalışan sınıf olacak. Gözden geçirmenin tamamlanmasının ardından serbest bırakılacak kurtarma fonu Yunanistan'ın Temmuz ayında öngörülen 7 milyar euroluk borç ödemesi için kaçınılmaz. Uzmanlar müzakerelerin bir an önce tamamlanması gerektiğini savunuyor. Gözden geçirmenin ertelenmesinin tüm Yunan ekonomisinde olumsuz sonuçları oldu. Halka yeniden umut vermek ve yabancı yatırımcıyı cezbetmek için kreditörlerle yapılan müzakereleri bir an önce sonuçlandırmalıyız. Ülkenin makroekonomik görünümündeki gelişmeye rağmen işsizliğin hala çok yüksek olması ve büyüme rakamlarının düşüklüğü krizden çıkış yolunun henüz uzun olduğunu gösteriyor.